Yayan yapan gibidir. Sevabına nail olalım. Kur'an Meali El- Zümer Suresi 1 ile 10 Ayet Bölüm 1. Bismillahirrahmanirrahim. 39 Ez-Zümer Mekke'de nazil olmuştur. 75 ayettir. Yalnız 53 ila 55 ayetler Medine'de inmiştir. Adını 71 ve 73 ayetlerde geçen mümin ve kafirlerin oluşturduğu topluluklar anlamına gelen Zümer kelimesinden almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Bu kitap izzet ve hikmet sahibi Allah katından indirilmiştir. 2. Resulüm, şüphesiz ki kitabı sana hak olarak indirdik. O halde sen de dini Allah'a has kılarak, ihlas ile kulluk et. 3. Dikkat et, halis din yalnız Allah'ındır. Onu bırakıp kendilerine bir takım dostlar edinenler, onlara, bizi sadece Allah'a yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz, derler. Doğrusu Allah, ayrılığa düştükleri şeylerde aralarında hüküm verecektir. Şüphesiz Allah, yalancı ve inkarcı kimseyi doğru yola iletmez. 4. Eğer Allah bir evlat edinmek isteseydi, elbette yarattıklarından dilediğini seçerdi. O yücedir. O, tek ve kahhar olan Allah'tır. 5. Allah, gökleri ve yeri hak ile yarattı. Geceyi gündüzün üzerine